Lamina simantasyonlarını ön dişlerden, santral dişlerden başlıyoruz. İki santrali ya da santral lateral 4 dişi bir arada yapıştırırız. 10 diş yapıyorsak da arka dişlerden başlamayız. Neden? Yapılan hatalardan bir tanesi de hava kabarcığı. Peki hava kabarcığı neden oluyor? En büyük nedeni aslında porselenin içine siman yerleştirilirken düzgün bir şekilde yerleştirilmemiş olabilir, düzgün bir şekilde yayılmadıysa hava kabarcığı kalmış olabilir. Yeteri kadar siman konmamış olabilir, siman taşmadığında da hava kabarcığı olma olasılığı çok yüksek. Onun dışında eğer son ışık verilene kadar laminaları yerleştirdikten sonra elimizi kaldırırsak lamina havaya kalkacağı için hem tam oturmaz hem de hava kabarcığı meydana gelir. Peki çözümü nedir? Sentrik oklüzyona nasıl bakıyoruz? İlk önce sentrik oklüzyonda böyle kalın bir artikülasyon kağıdıyla açma kapama hareketi yaptırıyoruz. Daha sonra aynı hareketi kırmızı renk daha ince böyle 12 mikron gibi bir artikülasyon kağıdıyla açma kapama hareketi yaptırıyoruz. Koyu kırmızı gözüken içeride yuvarlak beyaz alanı olan noktaları da rond frezle alıyoruz. Özetleyecek olursak eğer lamina kısa sürede desimante oluyorsa simantasyon aşamasında biz bir hata yapmışızdır. Ya porselen hazırlanırken bir problem olmuştur ya da biz ağız içinde hazırlık aşamasında bir stepi atlamış olabiliriz.